Ben size veya eşime veya trafikte geldim buraya.
Hı hı.
Karşı adama neden şiddet uygulamak isteyeyim? Şimdi bir sebebi olması lazım.
Tamam.
Şimdi yol verme kavgası. Ya bak şimdi birey olarak benim asla inip de yol için ben kimseyle tartışmıyorum. Bırakın camı bile açmam. Şimdi yol için bir sebep olması lazım. Şimdi ben hani hep şeylerde izliyoruz diye bu arada tek taraf değil, bir hayvana şey vermek de tabii canlıyadır değil mi?
Tabii ki sonuçta şiddet, evet.
Şiddet hani sadece şey değil ama en son ben de dün akşam bir e, bir gene bir beyefendi eşine bir şiddet uygulamış. Şimdi orada düşündüm izlerken. Neden ben o şiddeti uygularım? Ne yapmış olabilir bana? Şimdi ne yapabilir? En kötü hani Türküz.
Varoluşsal bir varoluşsal yapınızı tehdit o hani.
E tabii hani şeyde en kötü nedir? Bana yalan mı söylemesi? Hangi konuda yalan söylemiştir? Para mı harcadı? Bakın bilmiyorum, çocuğumla ilgili bir şey mi sakladı? Şimdi düşünüyorum. En kötüsü nedir diyorum Türk için? Aldattı mı beni? Bakın Türk için. Aslında orada büyük bir ihtimalle, tabii bilemem içleri ama burada demin sizin dediğiniz çok önemli. Burada aslında o beyefendinin veya şiddeti uygulayanın en büyük şeyi çevre. Şimdi kendisine kalsa arkadaş tamam bu bir hata yapıldı.
Çok önemli.
Tamam.
Bunun bir sebebi olması lazım. Sebep orada mı bende mi? Sebep olmaya da bilir ki ben inanmam ama mutlaka bir şey çıkabilir.
Evet. Mantıklı bir sebep de bulmayabilirsiniz.
Ha, mantıklı olmayabilir, olmuştur. Bunun şiddetle çözümü var mı? Yok. Ne bugüne kadar şiddetle çözüldü? Ben bilmiyorum. Mutlaka vardır belki de. Ben bilmiyorum.
Kişisel öfkemizi yansıtabiliyoruz işte şiddetle.
Ee, ama şu var. Bunun çözüm yolları var. Yaptıysa yolları var. Hukuki olarak gider, ayrılır vesaire.
Ayırırsın, gidersin.
Şimdi bunun biyolojisine baktığımız zaman da biz maalesef bu tarz durumlarda hani örnek veriyorum. İşte bana elektrot koyarız. Ha, bu bugün şiddetlendi, kavga edecek, bunda ne oluyor? Bunları net anlamak çok zor.
Evet.
Biz sadece şunu görebiliyoruz.
Mesela sosyopat diyoruz, psikopat buluyoruz. Siz bunu...
Burada bazı genetik markerlar var.
Hı hı.
E, ama şimdi e, hatta şimdi yeni bir e, kitap hazırlığındayım. Onun da ilk veya ikinci chapter'ı bu olacak. Bir dava ile ilgili belli iki ülkede biri bir cinayetten dolayı genlerini ön plana kalıp indirim alıyor cezasında, diğeri vermiyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi şurada gerçekten yatkınlık olduğunu iddia ediyor ama diğer tarafta diyor ki bu yatkınlık anca çevresel faktörlerde kötü olursa ki buna
Çünkü yatkınlık var o diğerinde.
Evet.
epigenetik o da olarak hani
Hı hı.
Evet.
sorunlu bir aile hayatı, sorunlu bir yetiştirilme
Evet.
Evet.
gibi ki ben de buna ben hep şunu derim. Efendim şu hastalığın şu kadarı bu. İlla bir rakamsal bir şey koymak için uğraşmaya gerek yok. Evet, davranışlarımız genetik boyutta var, çevresel boyutta var.